Kitaplar bağışladık. İnşallah kardeşlerimiz de bizlerin okudukları gibi onlar da bu kitapları layığıyla okurlar. Ee, başta edebiyat öğretmenlerim ve okul müdürüm olmak üzere sonra da ilçe milli eğitim müdürüme çok teşekkür ederim. Bu projede bize katkıda bulundukları için.
Biz e, okuduğumuz, kendi kitaplığımızda olan kitapları İmam Hatip, yani kardeş okulumuz olan İmam Hatip Ortaokulu'na bağışlamak istedik ve bugün buradayız. Kitaplarımızı onlara vereceğiz, emanet ediyoruz.
Adım Yasin, soyadım Özdal. Doğanşehir Anadolu Lisesi'ndeyim. Bugün kardeş okullar seçtiğimiz okullara kitap bağışlamak istedik. Çok mutluyuz. Böyle bir projede bize yer verdikleri için ilçe kaymakamımıza, okul müdürümüze, ilçe milli eğitim müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bizim arkadaşlarımıza, kardeşlerimize tavsiyemiz kitaplarının kıymetini bilsinler. Emin olun ki okullarda, köy okullarında bu kitapları eline geçirmeyenler var. Onları okumak için çok okumak isteyenler var. Elinizdeki kitapların kıymetini bilin. Hepsini okuyun. Kitaplar ufkunuzu açacaktır. Teşekkür ederim.
İsmim Zeynep Katık. Doğanşehir İmam Hatip Ortaokulu'ndayım. Abilerime, ablalarıma hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, kitaplarımız bize çok faydalı. Herkes okumayı seviyor zaten bizim okulumuzda. Çok teşekkür ediyorum.
Adım Oğuzhan Biri. Okulumuza yaptığınız bağıştan dolayı size çok teşekkür ederim.
Zeynep, soyadım Duran. E, biz Doğanşehir Anadolu Lisesi olarak e, kütüphanesi bulunmayan e, bir kardeş okulumuza kitap topladık. Başta edebiyat öğretmenlerimiz olmak üzere okul müdürümüze, e, sonra Milli Eğitim Müdürümüze, sonra ilçe Milli Eğitim Müdürümüze, sonra da e, kendi okul müdürümüze buradan çok teşekkür ederiz. İnşallah arka, e, kardeşlerimiz bu kitapları layığıyla okurlar ve kendilerine fayda sağlamış olurlar.
Doğanşehir İmam Hatip Ortaokulu'nun kıymetli müdürü, öğretmenleri, öğrencileri, yine aynı şekilde Anadolu Lisesi'nin kıymetli müdürü ve öğrencileri, öğretmenleri. Bugün güzel bir gün. Biraz önce Doğanşehir Ortaokulu'nda bir açılış yapmıştık. Kütüphanesi olmayan bir yere kitap rafları yapmıştık. Kitaplarımızı yerleştirmiştik. Bugün de inşallah tekrar yine aynı şekilde İmam Hatip Ortaokulu'nda fiziki imkansızlıktan dolayı olmayan, kütüphanesi olmayan okulumuzun inşallah koridorda kitap rafları koyarak ortaokulda koyacağımız kitaplarla sizler de inşallah bu kütüphaneye kavuşacaksınız. Burada emeği geçen başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere Anadolu Lisesi'nin kıymetli müdürü, öğretmenleri ve öğrencilerine de teşekkür ediyoruz. Bu anlamlı kampanya için. Kütüphanemiz hayırlı olsun inşallah ortaokulumuza. Hayırlı olsun.
Eğitim Müdürümüze, Anadolu
Hizmetin kötüsü olmaz. Çok güzel, iyi bir hizmet yapmışlar. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Halkın da biraz duyarlı olmasını istiyoruz. Onlar ne kadar vefalı davranıyorsa, halk da biraz duyarlı olursa daha güzel olur, daha iyi hizmetler olur. Halka bilinçlendirme açısından bizler için daha iyi olur, geleceğimiz için daha iyi olur. Teşekkür ediyoruz.
Dolayı kütüphanemiz yoktu. Bugün sağ olsun ilçe Milli Eğitim Müdürümüzün önderliğinde okul fiziki imkansızlık olmasına rağmen çocuklarımız kitaplara nasıl ulaşır diye böyle bir proje yapıldı. Sadece bir sınıfta ya da bir odada olması gerekmiyor. Biz koridorlarda da bu işin olabileceğini e, düşündük. Onun için böyle bir e, çalışma yaptık. İkinci önemli olan husus, sağ olsun Anadolu Lisesi müdürümüz başta olmak üzere öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz kitap toplama kampanyası yaptılar. Yaklaşık dört bine yakın bir kitap toplandı. Bu konuda da kendilerine teşekkür ediyoruz. Anadolu, Anadolu Lisesi'ndeki öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz sizlerle bu kitaplarını paylaşmak istediler. Biz onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Bir alkışlamamız gerekiyor gerçekten. İnşallah şu anda sekiz yüz dokuz yüze yakın bir kitap konacak burada. İnşallah daha da dolduracağız. Sizlerden istirhamımız öğrencilerimizden bu kitapları hepsini okumaya çalışalım. Elimizden geldiğince akşam evimize götürelim. Ama en önemlisi bu kitapları evdeki eşyalarımız gibi, çantanızdaki kitaplar gibi koruyalım. Onlar sizin çünkü artık bundan sonra. Hay, hepimize hayırlı olsun. İyi okumalar da diliyorum. Hayırlı olsun hepimize. Evet. Vesile oldu inşallah. Öğrenci arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Başka etkinliklerde de inşallah buluşacağız. Tamam mı inşallah? Teşekkür ediyorum.
İlçe Kaymakamımıza, Milli Eğitim Müdürümüze, Anadolu Lisesi Müdürümüze, diğer e, katkıda bulunan öğretmen arkadaşlarımıza, öğrencilerimize çok çok teşekkürümüzü burada iletip, e, burada sadece kıraathanemizin oyun salonu değil, bir boş zamanlarında da kitapları okuyarak diğer zamanlarını geçirmeleri için katkılarından dolayı herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bizler de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, millet kıraathaneleri ifadesini sık sık kullandığını biliyoruz. Bizler de Doğanşehir